Bugün sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, yaratıcı modda efsane bir parkur yaptım. Adını Lav parkuru koydum. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar biraz zorladım. Ah, bunu ateşe kesin diyeceğim zaten burada. Ne dedim ben? Ah. Neyse neyse az canımı götürüyor. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu buldum da olmuyor. Çok yavaşım. Ya yanlış yerde başlatıp duruyor ya. Set world spawn çekeceğim ben. En iyisi. Ama başlangıç yerini bulmam lazım. Arkadaşlar şunlar lav veriyor. Şunların düğmelerini kırdım. Niye kırdım ya? Hakikaten çok saçma. Bulamadım. Başlangıç yeri yok. Hı. En azından zaman kaybetmemiş olurum. Arkadaşlar ben parkuru bir kere denedim ve geçebiliyordum. Dum. Evet, kıyafetlerim gitmemiş. Şanslıyım. Ama canım gitti. <laughs> Neyse. Kötü bir başlangıç yaptım ama. Eee. Ya yok böyle bir şans ya arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar kendime kurabiye aldım. Acıkıyorum diye. Ve canımı biraz bekletip fullettim. Buraya kadar gelebilmeyi başardım. Ah. Haydi bismillah. Tabii ki burada can kaybedeceğim. İki kılıç almış. Uh, canımın gitmesi durdu. Tamam. La? Bunlar bana saldır saldıracak gibi. Ha, bunlar bana saldırmayı planlıyor. Belli oldu planın iş kolay. Heh. Söndürmeliydim. Oh, pis vuruyorlar abi. Efsane kötü vuruyorlar. Abi bittiler.
Kumlu adam var. Bir humlu da. Abi başka varsa zaten şu an ölmüştüm. Şu ne? Tabii ki de kıracağım. Ve yeri buldum. Lav şampiyonu bitti mi? Bunların hepsi lav şampiyonu falan mı yazıyordu? Aa, arkadaşlar bunu dün yaptığım için unuttum ve bu pisliği şimdi hatırladım. Arkadaşlar o anı geçmesi çok zor. Birkaç kere o anı geçmeye çalışmıştım. Geçmesi mümkün ama çok zor. Arkadaşlar orada bu arada can kaybetmek zorundasınız. Yani illa ateşe değeceksin. Ya ateş yaparken atlamayacaksın. Ateş yaparken atladın da ölüyorsun. Arkadaşlar normalde orası bitiş yeri olacaktı. Lav şampiyonu diye yazmışım. Sonra dedim ki ya bence bu devam etsin. Çok hızlı bitiyor dedim. Evet, ateş yaparken düşüyorum. Kurabiyemi yedim. Son defa. Arkadaşlar şuraya doğru runlayabilirsin. O zaman otomatik oyunun hilesini bulmuş oluyorsun. Kıyafetlerimin canı da fena gitmiş ya. Sürekli sürekli öldüm. Yanarken atlamak yasak. Burası hariç. Burası kesin geliyorsun. Şuraya atlarken bile zorlanıyor abi. Zorlanıyorsunuz yani. Tamam. Ateş gitti. Çünkü seni yana atıyor. Nasıl atlayacağım? Bombili bili bili. Ölmüştü değil mi herkes? Unuttum. Ben de bakıyorum. Canavarlar nerede diye. Has. Lan da. Neyse. İşte ben bir daha oraya geleyim. Arkadaşlar şu an çok kötü bir yerdeyim. Şuradan şuraya doğru uçmam lazım. Zım. Sonunda. Ama şimdi ne oluyor? Oğlum hangisi? Değil, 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 değil. Bu. Bitti. Hızlı bitti. Bitti denirse tabii. Buranın atlayışı da var.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok zordu. Arkadaşlar yaptığım şeyler şöyleydi. Şuraya kırmızı halı sererek gizlemeye çalıştım. Ya böyle şeyler yapmaya çalıştım. Arkadaşlar yapım aşamasında çok fazla uğraştım. Çok hızlı bitti demeyin arkadaşlar. Bayağı bir uğraş oldu. Bazı arkadaşlarımdan da yardım aldım. Yani şöyle yapabilirsin, şöyle yapabilirsin diye görüntülü konuşmayı da hallettim. Sonra bir video izliyordum. O an bir baktım nedir? Adı nasıl? <laughs> İşte bu kayanın adı her neyse oradaki ateş hiç sönmediğini gördüm. Ve böyle bir parkur yapayım dedim. Arkadaşlar yapım aşamasındayken ilk başta şu taş duvarları yapmak çok zorluyordu. Arkadaşlar şu duvarı yapmıştım çünkü biri gelip böyle yap, yapmasın diye. Arkadaşlar yoksa şu seviyelerdeyken yapıyordu. Bundan dolayı böyle bir kalkan örmek istedim. Arkadaşlar dediniz ki burayı yapmasaydın diyeceksiniz. Arkadaşlar ben yapasım geldi. Bunu yaptıktan sonra duvarı ördükten sonra da bir winner yeri düşündüm. Orası da dedim ki bunun arkasında olsun dedim. Sonra da arkasına yaptım. Sonra da buranın winner yeri olmasın, bunun bir devamı olsun diye düşündüm. Sonra da devamını yaptığımda öldürme komutuyla yardım alayım dedim. Arkadaşlar burası en zor yeri. Parkurun en zor yeri. Sonra bir de şurası. Arkadaşlar magma bloğunun üstüne halı koyunca gene de can yaktığını öğrendim. Bunu görünce de bunu da parkura eklemek istedim. Hangisi doğru halı hemen bul yoksa ölürsün şeklinde bir şey yapmak istedim. Sonra da onu bas kırınca da teleportladım ve kazandırdım. Arkadaşlar parkur gerçekten iyi ama hızlı bitti. Ben asıl hızlı bitmesin diye yapmıştım. Ama hızlı <laughs> bitti. Arkadaşlar şuradaki duvarlar yoktu. Ben bunları neden koydum derseniz arkadaşlar yana hile yapıp geçenler olabilir diye. Allah. Arkadaşlar dediğim gibi yana alıp geçenler olabilir diye. Şu merdivenleri niye koydum derseniz düz atladığında düşüyorsun. yüzde yüz düşüyorsun. Bir deneyelim isterseniz, bir merdiven alayım. Merdiven.
Tam yerine gene koy. Nar bom. Bam. Yani geçiyorsun. Ve bum. İlla düşüyorsun yani. Ama böyle olunca hemen ring. Çok kolay oluyor. Arkadaşlar elmas zırhlarımı giymeseydim bence ben bu parkuru bu kadar hızlı bitiremeyecektim. Ve aralarda kestiğim kısımlarda yani çok kötü ölümler oldu. Ya inanabiliyor musunuz? Ta şuraya gelip ayağımla basacağım. Zıpladım <laughs> yanlışlıkla. Böyle oldu. Düşeyim derken de böyle oldu ve yanlışlıkla <laughs> hareket ettim, öldüm. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey olamaz dedim. Halıların üstündeyken arkadaşlar açtığım yeri göremedim. Çok komik esnalar oldu. Keşke o anları da çekebilseydim. Ama çok zamanımı yiyecekti. Çok zamanımı yiyeceği için. Yani video çok uzun olacaktı. Ve bu çok fazla ölümde sonunda da sıkacağını düşündüm. Ve böyle yaptım. Arkadaşlar Game Mode C'de easy gibi duruyor ama <laughs> Game Mode S'de Game Mode C'ye bakarsan böyle <laughs> geçersin. İşte en zor yer gösterdiğim gibi orasıydı. Burada da kazandım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın sonuna geldik. Arkadaşlar yaza özel kuşağımı şu anlık daha yapamıyorum. Onu da belirtmek için söylüyorum. Ve arkadaşlar çok merak ettiğim bir şey yapabilir miyim? Bu değil. Şunun üstüne yapacağım. Komut bloğunu kırdım yanlışlıkla. Gene yaparım. Yıldırım ne demekti? Summon Lightning Bolt. Bir şeyler bozuluyor mu? Arkadaşlar bir tane animasyonda izlemiştim. Bir yıldırım düşüyordu komut bloğuna. Gitmişti dünya. Ama animasyon videosuydu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun bu kadardı.
Yani görüşürüz <laughs> diyeceğim. Of, oh, aa, unutmuşum buradan geçilebileceğini. Ama buradan geçilmez ki. Böyle düşersin. Sonra geri nasıl çıkacaksın? İlla. Acaba şöyle olur mu? Şuradasın. Şöyle gitmeye çalışmak. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bay bay.